Bileydim demek ki seden gelmezdim oy. Kabil olup da da nıza girmezdim o. Yarem eyfan olaydı da anam oy oy oy. Ben de ölmezdim. Osman'ım Osman'ım, aslan Osman'ım o. Kara topraklara da yaslan Osman'ım. Yama hocam da yuma, kanlarım aksın, dostlarım ağlasın da anam oy, düşmanım bağırsın. Şu Konya ile de Ankara'nın arası o, arasına da buzdu mallar durası. Ankara'yı gezdim de anam oy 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 oy, yoktur çaresi oy. Osman'ım Osman'ım, aslan Osman'ım, kara topraklara da oy, yaslan Osman'ım. Yuma hocam yuma, Kanlarım aksın o, kanlarım aksın, dostlarım ağlasın da anam oy, düşmanım var. Getirin de şu yani süreyim o. Osman'ım Osman'ım da yavrum, aslan Osman'ım. Yavrumu da sağ selam, gördüm diyene of of, alam diyene. Evimi barkımı da müjde vereyim of, müjde vereyim. Osman'ım Osman'ım da anam of of, aslan Osman'ım, kara topraklara da yaslan Osman. Bileydim de ki seden gelmezdim oy. Kabil olup da da nıza girmezdim o. Yarem eyfan olaydı da anam oy oy oy, ben de ölmezdim. Osman'ım Osman'ım, aslan Osman'ım o, kara topraklara da yaslan Osman'ım. Yama hocam da yuma, Kanlarım aksın, dostlarım ağlasın da anam oy, düşmanım bağırsın. Şu Konya ile de Ankara'nın arası o, arasına da buzdu mallar durası. Ankara'yı gezdim de anam oy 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 oy, yoktur çaresi oy. Osman'ım Osman'ım, aslan Osman'ım, kara topraklara da oy, yaslan Osman. Yoma hocam yoma, kanlarım aksın o, kanlarım aksın o, dostlarım ağlasın da anam oy, düşmanım var. Getirin de şu yani süreyim o. Osman'ım Osman'ım da yavrum, Aslan Osman'ım. Yavrumu da sağ selam gördüm diyene of of, alam diyene. Evimi barkımı da müjde vereyim of, müjde vereyim. Osman'ım Osman'ım da anam of of, aslan Osman'ım, kara topraklara da yaslan Osman. Bileydim demek ki seden gelmezdim oy. Kabil olup da da nıza girmezdim o. Yarem eyfan olaydı da anam oy oy oy, ben de ölmezdim. Osman'ım Osman'ım, aslan Osman'ım o, kara topraklara da yaslan Osman'ım. Yama kucağımda yuma, kanlarım aksın, dostlarım ağlasın da anam oy, düşmanım bağırsın. Şu Konya ile Ankara Ankara'nın arası o, arasına da buzdu dumanlar durası. Ankara'yı gezdim de anam oy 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 oy, yoktur çaresi oy. Osman'ım Osman'ım, aslan Osman'ım, kara topraklara da oy, yaslan Osman. Yoma hocam yoma, kanlarım aksın o, kanlarım aksın o, dostlarım ağlasın da anam oy, düşmanım var. Getirin de şu yani süreyim o. Osman'ım Osman'ım da yavrum, aslan Osman'ım. Yavrumu da sağ selam gördüm diyene of of, alam diyene. Evimi barkımı da müjde vereyim of, müjde vereyim. Osman'ım Osman'ım da anam of of, aslan Osman'ım, kara topraklara da yaslan Osman.